Sonrasında değerli dostlar, yukarı çıkarsa, kararını yukarıdan yana kullanırsa 2676 bölgelerine denk gelir yaklaşık olarak zaman aralığı. 2676-77 bölgelerin üzerinde kaldıkça hedef 2882-2926 olacaktır değerli arkadaşlar. Bu grafiği de takip edebilirsiniz. Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Hazırsanız ons altın videosuna başlıyoruz. Tam 2 haftadır ons altında yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendiriyorum. Evet, çok zorlu bir süreçten geçtik. Ons altının tepe bölgesi bana göre 2926 bölgesiydi. Burayı 16 dolar geçerek 2942 bölgesinden ons altın düşmeye başladı. İlk başta 2942 bölgesinden 2865'i gören ons daha sonra yükselerek tekrar 2940'ı gördü. Ardından kapanışı 2882'de yaptı değerli dostlar. Burada soluksuz yükseldiği için biraz zorlu süreçler yaşatmış olabilir arkadaşlar. Hak veriyorum da aylar önce paylaştığım üçgenin son hedefi de geçtiğimiz hafta görüldü. 2926 idi en son hedefi. İlk hedefi de 2882 bölgesiydi. Ons altında 1-2 haftadır söylediğim gibi yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirmeye devam edeceğim. Ons altında orta vade hedefim 2782 bölgesidir arkadaşlar. Peki ons altın kısa vadede hangi hareketleri yapacak? Hepsine bakalım. Değerli dostlar, bu formasyona baktığımızda omuz baş omuz formasyonunu görüyorsunuz. Sol omuz baş bölgesi, bir de sağ omuz bölgesini görüyorsunuz. Bu omuz baş omuz formasyonunun hedefi 2840-2810 bölgesidir. Eğer 2885 bölgesi altında kalmaya devam ederse bu hedefler gelebilir. 2840 ve 2810'u ilk başta aklınızda tutun değerli dostlar. Peki 2840 bölgesi gelirse ne yaparım? Buradan alış yapar mıyım? Yapmam değerli dostlar. Ne yaparım? Sadece yukarıdaki satışlarımı 2840 gibi belki bir miktar kar alabilirim. Fakat 2822 bölgesi gelirse ons altında belki de tüm satışları kapatabilirim. 2810 bölgesi gelirse alış yapar mıyım? Yapmam. 2810 bölgesinde yine tüm satışları kapatabilirim. Tamamen gidişata bağlı olarak karar vereceğim. Eğer yukarıdaki pozlarımı 2820'ye kadar tutarsam 2820 ve 2810'da hedge yapabilirim. Yani buradaki satıştaki karımı garanti altına alabilirim. Bu hedge'leri de 2840 gibi, yani alışları 2840 gibi bozar. Sonrasında satışa devam ederim değerli dostlar. Böyle bir strateji de düşünüyorum.
Tabii ki açılışta göreceğiz. Ons altın eğer gapli açarsa, 2840 gibi açarsa ons altında satışlarımı kapatır. Yukarı çıkmasını beklerim. Yukarı çıkarsa da 2865 gibi tekrar satışlara başlarım. Gapli açılır mı, açılmaz mı? Onu açılınca görüp ona göre değerlendireceğim. Umarım gapli açılır. 2840 gibi gerçekten güzel bir rakam buradan gapli açılması. Daha sonrasında 2882'ye kadar yükseliş beklemem. Gap'i kapatmayabilir gapli açarsa. 2865, 2870 gibi tekrardan dönüş beklerim. Değerli dostlar, ons altının kısa vade hedefleri 2840-2810 bölgesi olabilir. Bu arada iki hatırlatma yapayım. 2822-21 bölgeleri de önemli bir destektir. Bu bölgenin nasıl çalışacağına gelirse eğer tepkisine bakacağız değerli dostlar. Burayı iyi takip edeceğim. Bir de ons altında Elliott'a bakalım. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi burada A dalgası, B dalgası ve C dalgası bir beklentim vardı. A dalgasının başlattığı yer 2842 oldu. 2926'nın üzeri bende görünmüyordu. 16 dolar yukarısına atarak ondan sonra düşüşü başlattı. A dalgasını bu şekilde etiketledim. B dalgasını 2840'a kadar yükselen dalga şeklinde etiketledim ve düşüş dalgası da C dalgasıdır. Şimdi buradan soluksuz düştü değerli dostlar. 2840'tan 2880'e kadar ons altın soluksuz düzeltme yapmadan düştü. Gapli açarsa belki de 2836-37 bölgesini birinci dalga olarak etiketleyebiliriz. Ondan sonra bir miktar tepki beklerim 2866 bölgelerine kadar. Sonrasında üçüncü dalga düşüşünü beklerim. Değerli dostlar, o da 2820 ile 2810 aralığında bir yerde olabilir. Şuna dikkat edeceğim. 2800 bölgelerinden çok fazla alışa yüklenmek istemem. 2820 veya 2800 bölgelerinden yükselebilecek bir alışın hedefi 2836 veya 2821 olabilir. Daha sonrasında son bir 5. dalga gelerek bu sayımı bitirebilir değerli dostlar. Bu sayım bittiğinde C dalgası 2770 bölgelerine kadar gelebilir değerli dostlar. Burası da zaten 2782-2770 bölgelerine denk geliyor değerli dostlar. Peki net alış yerim neresidir, sizlere onu söyleyeceğim. Eğer ons altın bu dediğim hareketleri yaparsa 2782 ile 2720 aralığı önemli alış bölgem olacaktır.
Eğer çok güçlü bir şekilde düşerse 2680 bölgelerine kadar alış odaklı işlemler yaparım değerli dostlar. Yani buradaki mavi kutuyu alış odaklı işlemler yaparak sürekli kazanmayı hedeflerim. Bu hafta bakalım ons altının sert hareketleri nereye kadar düşebilir, onlara bakacağım. Peki hocam böyle diyorsun ama yükselirse ne düşünüyorsun? Hemen onu da söyleyeyim. Değerli dostlar bakın 2885 bölgesi önemli bir direnç destek görevi görecektir burada. İlk başta karar vereceği nokta burasıdır. 2885'in üzerine çok fazla tutunmaması gerekiyor eğer düşüş olacaksa. Şimdi satış bölgelerime gelirsem 2885'in üzerinde diyelim ki tutunmaya başladı. 3 tane direnç vereceğim değerli dostlar. 2896 bölgesi önemli bölgelerden bir tanesidir. Buraya gelirse satış odaklı işlemlerime devam ederim. 2896 kırılması halinde 2905 bölgesi yine önemlidir. Buranın da kırılması halinde 2919 bölgesi de bana göre son gidebileceği haftanın son rakamı olabilir. 3 tane bölgem, üçü de saydıklarımdır arkadaşlar. 2896, 2905, 2919 bölgeleri tepe adayı olabilir. Tabi aşağıdan gap'li açarsa bu bölgelerin pek bir anlamı olacağını sanmıyorum. 2840, 2836, 37 bölgeleri önemli kar hedefim olabilir arkadaşlar. Ondan sonra yükselirse 2865 gibi tekrar satışlara devam ederim. Değerli dostlar bir hatırlatma daha yapayım. Buradaki üçgenin hedefi geldikten sonra genellikle bir miktar, hatta büyük bir miktar satış geliyor arkadaşlar. Bu hedef geldi ve 2942 bölgesi kırılmadıkça ons altında yükselişleri sürekli satış olarak değerlendirmeye devam edeceğim. Ons altın belki de tarihi zirveyi gördü. Yani tarihi zirve dediğim önümüzdeki 5 ay boyunca belki de 2942 bölgesini bir daha görmeyecektir. Bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi fikirlerimi, kendi işlemlerimi sizlere yatırım tavsiyesi olmadan aktarıyorum. Değerli dostlar, ons altındaki fikrim bu şekildedir. Umarım güzel bir analiz olmuştur. Herkese bol bereketli, başarılı haftalar. Hoşça kalın.